Özvatan T V şu anda Çınaraltı'nda ilçemizin geçmişte çok başarılarla dolu olan başkanı Suphi Eseoğlu'yla baş başayız. Onunla kısa bir söyleşi yapacağız ve daha sonra da burada bir yıldızı size tanıtmaya çalışacağız. Başkanım, ilçemize hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Kayseri'de yaşıyorsunuz tabii ama e, sıklıkla da buraya uğruyorsunuz.
Aynen.
Nasıl geçiyor günleriniz burada?
Burası çok iyi bir yer. Ee, Özvatan bizim doğup büyüdüğümüz yer ve sporla ilgili Özvatan'a her türlü gerekeni yapıyoruz inşallah.
Geçmişte çok büyük başarılarınız var. Bunun devamını biz istiyorduk.
Evet.
Sizin e, spor kulübünde devam etmenizi istiyorduk ama bir ayrılıklar oldu. Olabilir tabii böyle şeyler. E, fakat yine de gönlümüz sizinle, keşke tekrar takımın başında olsanız, takımı Bal Ligi'nde veya ikinci ligde, üçüncü ligde görebilsek diye düşünüyorum. Bu, bunu da aklımızdan geçiriyorduk ama bundan sonraki çalıştırıcı, çalıştırıcılara da başarılar dileriz.
Artık futbolla.
İnşallah onlar da seni aratmayacaklardır.
Aynen.
E peki şimdi şu anda ne yapıyorsun? Sporla bir alakanız var mı?
Şimdi bizim bir amacımız e, çocukları yetiştirmek. Görüldüğü gibi torunumuz işte U on ikide bölgesel ligde oynuyor ve ikinci oldular grup olarak. Melikgazi Belediyespor'da oynuyor. Biz de amatör olarak ilçe amatörde Güneşli Spor aldık. Oraya devam edeceğiz inşallah.
Bu hayırlı olsun. İnşallah orada da başarılarınızı duyacağız sizin. Bu yıldızdan bahsettiğiniz, evet görüyoruz karşınızda işte Suphi Eseoğlu'nun torunu.
Evet, Mert.
Sizi bir tanıyalım. İsim soyisim alayım.
Ee, adım Mert. İkinci adım Suphi. Ee, soyadım Eseoğlu.
Çok güzel. Ee, sporla uğraştığını söyledi dediniz biraz önce.
Evet.
E, nerede, hangi takımda oynuyorsunuz?
Evet. Melikgazi'de oynuyorum. Yakında seçmelere katılacağım. İnşallah oradan büyük takımlara gideceğim.
Gelecekteki düşünceleriniz onlar, öyle mi?
Evet.
Hangi ayağını daha çok kullanıyorsun?
İki ayağımı da kullanıyorum ama genellikle sağ ayağım daha iyi.
Maşallah. Maşallah, maşallah. Yani şöyle baktığım zaman e, bir atletik e, fizik yapınız var. E, sizi inşallah şöyle diyeyim. Birkaç sene içerisinde ben geleceğim Özel Özvatan T V olarak. Profesyonel olarak görmek istiyorum seni.
İnşallah.
Şimdi kaç yaşındasınız dediniz?
on ikiyim, on üçe gireceğim.
on iki. O zaman beş senemiz daha var.
Evet.
beş sene sonra ben yine seninle böyle bir röportaj yapacağım. İnşallah beni unutmazsın.
İnşallah.
O zaman da seni profesyonel lisanslı futbolcu olarak Özvatan'a tanıtmaya çalışacağız. Ben size başarılar dilerim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Sizle tanıştığım için çok memnun oldum.
Ben memnun oldum.
Ama ismini bir kez daha söyleyeceğim ben sana.
Efendim?
Ne Suphi dediniz?
Mert Supi.
Mert Suphi. Mert Suphi'ye biz Özvatan T V olarak tekrar başarılar diliyoruz. Ve Suphi Başkanımızı da unutmuyoruz. Tekrar görüntüye getiriyoruz. Mert Suphi'ye bir kez daha başarılar diliyorum Sayın Başkan. Ee, gerçekten senin başarılarını sürekli anlatıyoruz. Spor denildiği zaman aklımıza geliyor. Zaten e, kıymetli takipçilerimiz, Suphi Eseoğlu'yla biz Özvatan Gençlik Spor'da birlikte top koşturduk. O zaman zaman kalemizi korudu, zaman zaman defansta oynadı. Bense yerim belliydi zaten. Aslında on bir numarayı verirlerdi bana ama sağ taraftan kaçardım devamlı. O şekilde spor faaliyetlerimiz devam ediyordu. İyi dostluklar vardı, iyi çalışmalarımız vardı. Her şeye rağmen başarılarımız da vardı o zaman. Fakat kendisi takımın başına yönetici olduğu olarak geçtiği zaman daha da başarılı oldu. Biz buradan Çınar altından hepinize selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Teşekkür ederiz Alaaddin Bey.
Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Özvatan T V,
Oktay amca on iki, U on ikide bölgesel şampiyon oldular.
Alaaddin Atay. Ya geleceğin futbolcusu bir kez daha röportaj yapacağım. İşte bir futbolcu daha geldi. Özvatan Gençlik Spor'un iki numarası şu anda Oktay Erdoğdu. Üç müydü? Düzeltelim. Üç numarası. O da Suphi Eseoğlu, Alaaddin Atay, Hacı Ahmet Kaplan, Mustafa'lar ve diğerleri, Erol Göktaş. Onlarla birlikte geçmişte oynadı, top oynadığımız arkadaşlarımız. Kapatıyoruz şimdi, sizlerden ayrılıyoruz. Esen kalın diyoruz. Ve burada bir küçük daha var, onu da unutmuyoruz.
İyi bir takım oluşturuyor şimdi Furkan Bey.
Evet. Kardeş.
Aldım güneşe.
Kardeş değil mi? Oynuyor mu biraz bir şeyler?
Kayseri'de onlarla
Şimşek o kursta oynuyor.
Öyle mi?
çünkü şimdi
Ha, hadi bakalım, ondan da bir şeyler bekliyoruz.
İnşallah.
gördün mü?
Hadi bir de sen elle salla kameramıza, kapatalım.